Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle yeni bir videodayız. Ee, arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığım itfaiye Legosunu tanıtacağım. Arkadaşlar bu e, çok itfaiyeye benzemiyor ama böyle küçük bir araba. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar e, yan tarafı da böyle. Burada da görüyorsunuz bir baltası var. Arkasında da e, arkadaşlar böyle yerleri var gene. Arkadaşlar e, arabamızın adamı tabii ki de neredeydi o? Bu adam. Görüyorsunuz. Arkadaşlar e, burada e, şöyle bir deposu var. Arkadaşlar deposunu açtığınızda burada e, hortum var. Kapatalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kapısı açılabiliyor. Böyle açılabiliyor arkadaşlar. Adamı da binebiliyor. Arkadaşlar sizin istediğiniz kadar açılabiliyor yani en sona kadar açılıyor. Arkadaşlar bir tek sorunu var. O da hmm, azıcık e, adamın şu şapkasını çıkartıp da binebiliyor. Yok, çok yer yok arkadaşlar. Arkadaşlar e, bunun üstündeki e, yer böyle, yani ışık kapanınca da yana, yanabiliyor. Hala böyle şey oluyor yani ışık ışık oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu bir ışığı kapatayım. Görürsünüz. Arkadaşlar hemen kapatıp geliyorum ışığı. Arkadaşlar görüyorsunuz e, azıcık karanlık böyle. Ama gene de parlıyor, görebiliyorsunuz. Hala parlıyor arkadaşlar. Işık kapansa da hala parlıyor. Arkadaşlar e, bu çünkü fosfor e, fosforlu hem de yani şey olabiliyor. Işık çıkartabiliyor. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Yarın da yeni legolarımı, kendim yaptığım legolarımı da tanıtacağım arkadaşlar. Sizlere bay bay diyorum. Bu adam da sizden ne kadar like istediğini söylüyor konuşarak.
Abone olun, abone olun. Ben abone istiyorum. Abone olun.